Yeter artık, sorma bana, kırma kalbimi. Söyledim ya sana, bilmeden oldu, bilmeden oldu.
Bir hayal de olsan, yanımda olsaydın. Gider miydim be sevgili? Biter miydi bu aşk? Her gün dizlerimde uyansaydın. Biter miydi bu sevda gelip de gözlerime dolsaydın? Aklımı kaybettiğimi söylüyorlar. Ben seni kaybetmişim, dünyam yıkılmış, kime ne? Delirmişim. Kimine göre körleşmiş gözlerim. Şehirlerim batmış, yıkılmış köprülerim. Kim bilir belki de sende kaybolmuştu gözlerim.
Sevdim seni, aştım haddimi, gönül suçuydu. Sakın kızma bana, bilmeden oldu.
Senin en güzel yanında aşk. O da sol yanımdan geçiyordu her gün. Sen görmezdin, sen duymazdın beni. Ama ben bilmeden sevmiştim seni.
De yalnız sen varsın, sen benim dünyamda dünya kadarsın, dünya kadarsın. Zemheri gönlüme düşen baharsın. Sakın kızma bana, bilmeden oldu,
Bir tek sen çekildin bu sahilden. Bir tek sen gittin acıyan bu kalbimden. Dünler vardı, hepsi seninle gitti bu kentten. Bilmeden oldu, bilmeden gittim belki. Ben de zaten bilmeden sevmiştim seni.
bilmeden oldu.
Şimdi ise zemheri bir geceden geçiyor gözlerim. Oysa sen benim anlatamadığım tek bir şeydin. Sen benim için bu dünyada her şeydin. Tarif edemediğim tek nedendin sen benim. Ama gittin, ama gittin, neredesin? Nerede o güzel gözlerin?
Bitmez sanıyordum ama bittin be sevgili. Gitmez sanıyordum ama gittin be sevgili. Vurmaz diyordum ama gelip de delip geçtin yüreğimi. Geçtin yüreğimi.
Yalnız sen varsın, sen benim dünyamda dünya kadarsın, dünya kadarsın. Zemheri gönlüme düşen baharsın. Sakın kızma bana, bilmeden oldu.
Ağladım zamanla. Böyle biraz çocuk kaldım sen gidince. Sen gidince sensiz kaldı bu şehir. Yarım kaldı her şey. Aklım gitti sen bitince. Issız kaldı düşlerim. Sonsuz kaldı içimdeki acılar. Hayat bitti, yaşam bitti sen gidince. Sen gittin, güllerim soldu sensiz. Asık yüzüm, ruhsuz kalbim, gülmez oldu sen gidince. Sen gidince her yer ıslak, sırılsıklam bu toprak. Her yer ağlıyor, bomboş geliyor her şey. Gel, boş ver, boş ver, boş ver, boş ver.
Sakın kızma bana, bilmeden oldu. Zemheri gönlüme yar yar düşen baharsın. Sakın kızma bana. Bilmeden.